Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizin için gerçekten bakın günlerce uğraşmış olduğum Türkçe dersimiz, matematik dersimiz, tarih dersimiz, coğrafya dersimiz, vatandaşlık dersimiz ve güncel bilgilerle ilgili hazırlığımı yaptım arkadaşlar. Ve tek tek araştırdım, tek tek soru analizini çıkardım. Hangi konudan kaç soru çıkacak, hangi bölüme ağırlık vermemiz lazım, neyi daha fazla çalışmamız gerektiğiyle ilgili size soru analizini anlatacağım. Bununla ilgili çok yorum geldi. Hocam hangi konudan kaç soru çıkacak, soru dağılımını lütfen bize söyleyin. Bu soru dağılımı gerçekten çok önemli. Çünkü bir soru çıkacak olan bir konuya kalkıp günlerce zamanınızı harcamak iyi, akıllıca bir durum değil, değil mi? Bu anlamda hangi konudan daha çok soru çıkacaksa ona yoğunlaşacağız ve ben bunu sizin için hazırladım arkadaşlar. Zaten videonun sonunda bunları arkadaşlar nasıl edineceğinizi de anlatacağım. Bunları tek tek size inşallah zaten anlattıktan sonra bir de elinize vereceğim bunları. Tek tek öğrenmiş olacaksınız. Harikalar yaratacağız birlikte inşallah değerli dostlarım, arkadaşlarım benim. Şimdi Türkçe dersini arkadaşlar şöyle tutsam sanırım daha iyi olacak. Türkçe dersinde arkadaşlar 30 soru çıkmakta biliyorsunuz. Sözcükte anlam, cümlede anlamdan arkadaşlar 3-4 soru çıkıyor bakın. Daha sonra paragrafta anlamda ise 15-20 soru çıkıyor. Ses bilgisi, yapı bilgisi, sözcük türleri, cümle bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri, anlatım bozuklukları 6 ile 7 soru. Arkadaşlar bu arada bir parantez açıyorum. Bakın anlatım bozukluklarından yıllardır çıkmıyor. Yine çıkmama ihtimali çok yüksek. Hatta bazı Türkçe öğretmenleri diyor ki çıkarsa gelin kolumu kesin. Bu anlamda anlatım bozukluklarının çıkmayacağına dair teminat veriyorlar. Sonra sözel mantık soruları var. Ondan da arkadaşlar 3-4 soru çıkıyor. Ve her şeyden önce kendinize lütfen inanın arkadaşlar. Not 1 demişim. Anlatım bozuklukları yok. Not 2 sözel mantıkta eşleşme ve sıralama oluyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Hani tablo daha az olacak. Yani tablonun olmama ihtimali çok yüksek. Lütfen günlük en az 30 dakika kitap okuyun. Bakın lütfen sizden rica ediyorum. Bir de bu kitap okuma konusunda öyle gidip ideolojik kitaplar, kişisel gelişim falan değil. Şu anda sınava hazırlanan birisi gidecek roman okuyacak. Sanki bir dizi izliyorsunuz, bir filmin içerisindesiniz ve bu sizin için bir dinlenme etkinliğine dönüşecek. Lütfen her gün yarım saat en az kitap okuyorsunuz, en fazla bir saat. Kitap okuyorsunuz. Niye? Paragraflar için arkadaşlar. Bakın paragrafta biz kitap okursak ve günlük 30-40 tane paragraf sorusu çözersek bu olacak arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Tabii paragraftaki konular o ayrı bir konu. Onu zaten bütünsellik anlamında konu olarak çalışacaksınız arkadaşlar.
Matematiğe gelelim değerli dostlarım. Matematikte yine 30 soru çıkmakta. Lakin bu 30 sorunun 3 bazen de 4 sorusu geometriden çıkıyor. Dolayısıyla ilk önce matematikten başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, ben size matematikte 4, 5 net, 10 net bırakabileceğiniz bir formül söylemek istiyorum. Bakın lütfen herkesin matematikte yapabileceği 7-8 tane neti var. Lütfen matematiği ihmal etmeyin. Matematik çok önemli. Bakın bir tane matematik yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz binlerce insanın önüne çıkıyorsunuz değil mi? Bunun için lütfen matematiği ihmal etmeyelim. Matematikten korkmazsanız, matematiği severseniz o da sizi sevecektir. Vallahi billahi arkadaşlar. Bu anlamda kendinize güvenin. Evet. Bölme, bölünebilme kuralları, temel kavramlar ve OBEB OKEK arkadaşlar. Buradan bakın arkadaşlar, temel kavramlardan 3-4 soru, bölme, bölünebilme kuralları OBEB OKEK'ten ise 3-4 soru çıkmakta arkadaşlar. Ama toplamda bazen bir soru, bazen iki soru çıkmakta. Demek ki biz temel kavramlara ağırlık vereceğiz. Bakın hani o 3-4 tane yapsam iyi olur diyenler, al sana, al temel kavramlardan 3-4 soru çıkıyor. OBEB OKEK'ten bir de bölme bölünme bilme kuralından da bir iki tane çıksa al sana 4-5 tane net. Zaten onları herhalde yaparsın. Evet. Şimdi arkadaşlar 15 sorumuz ise, yani 15 civarı birinci dereceden denklemler, rasyonel sayılar, çarpanlara ayırma, eşitsizlikler, mutlak değer, oran orantı, kümeler, işlem modüler aritmetik, permütasyon, kombinasyon, olasılık ve tablolar ile grafikler ve şekilden çıkıyor. Bu 15 soruya yakın oradan çıkıyor arkadaşlar. Bakın üslü sayılar, köklü sayılar. Bu bir soruda ikisini de verebiliyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bakın ve problemler 6-7 soru problemlerden çıkıyor. Şimdi arkadaşlar zaten matematik süper olan birisi hepsini yapacak. Bu bir. Matematik çok iyi olmayan birisi arkadaşlar bakın problemlere çalışsın. Sonra temel kavramlar, bölme, bölünebilme kuralları, OBEB OKEK çalıştı mı? Bir de üslü sayılar, köklü sayılar. Bakın hepsi kaç konu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 konu arkadaşlar. Bakın bu anlamda 6 konuya çalışacaksınız. Size neredeyse 12-13 tane net çıkıyor. Ve bir parantez açıyorum arkadaşlar. Birinci dereceden denklemlerden çıkmama ihtimali var arkadaşlar ama ondan da bir tane çıkıyor bazen o 15 sorunun içinde. Ve notlarımıza geliyoruz. İnanmıyorsan bu iş olmaz. Lütfen kendine inan ya. Kendine güven ya. Git aynada kendinle konuş. Ben süperim, ben harikayım, ben mükemmelim deyin kendinize. Lütfen ya. Vallahi billahi bakın arkadaşlar, bunu yaparsanız bu sizin beyin algılarınızı etkileyecektir. Hücreleriniz daha hızlı yenilenecektir. Zihniniz açılacaktır. Olaylara bakış açınız artacaktır. Çünkü siz emir gönderiyorsunuz hücrelerinize. Biz biyolojik bir varlığız. Onun için lütfen olumlu konuşun kendinizle. Sen matematiği başaracaksın. Bu anlamda.
Geometriye gelelim arkadaşlar. Açılar, üçgenler, dikdörtgenler ve çokgenler, analitik geometri. Bakın bu 4 konuya çalışırsanız yetiyor. O 3-4 soru genelde bu 4 konudan çıkıyor. Bunu ihmal etmeyin arkadaşlar. Lütfen başarı yolunda motivasyonunuzu bozmayın. Motivasyonunuzu bozan kişilerden de lütfen uzak duralım. Bazen bir bakıyorsunuz öz kuzenimiz geliyor diyor, başaramayacaksın falan filan. Bazen bilinçsiz yapıyor, bazen de bilinçli yapıyor. Evet. Tarih dersine geçelim arkadaşlar. Tarih dersinde biliyorsunuz 27 tane sorumuz var arkadaşlar. Bakın şimdi bu soru analizini yaptıktan sonra hangi konular daha çok çalışacağınız ortaya çıkacak. İslamiyet öncesi Türk devletlerinden 1-2 soru çıkıyor. İlk Müslüman Türk devletlerinden 1-2 soru çıkıyor. Arkadaşlar bakın Osmanlı Devleti ve Osmanlı Devleti kültür medeniyetinden 10 soru bazen çıkıyor arkadaşlar. 9 soru, bazen 11 soru çıkıyor. Onun için Osmanlı Devleti ve Osmanlı Devleti kültür ve medeniyetine çok ağırlık vermenizi istiyorum. Evet. 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devri'nden arkadaşlar devletinden bir tane soru bazen çıkıyor. Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminden 3-4 soru ve Kurtuluş Savaşı'ndan yine 3-4 soru arkadaşlar. Devrim tarihinden 1-2 soru çıkıyor ve Atatürk dönemi iç ve dış politikadan 1-2 soru çıkıyor. Sonra Atatürk ilkelerinden bir soru çıkıyor. Bazen 2 soru oluyor. Çağdaş Türk ve dünya tarihinden 3-4 soru. Demek ki arkadaşlar biz ağırlığımızı neye vereceğiz? Hemen ortaya çıktı değil mi? Bakın çağdaş Türk ve dünya tarihinden 3-4 arkadaşlar. Osmanlı Devleti, Osmanlı kültür ve medeniyetinden de 10-11 soru çıkıyor. Bunlara ağırlık vereceğiz arkadaşlar. Çağdaş Türk ve dünya tarihi arkadaşlar. Şimdi müfredat konusunda arkadaşlar size bir tüyo vereceğim. Bakın tarihten lisenin 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf ve 12. sınıfın o tarih kitapları var ya, tamamıyla onlardan soru çıkıyor arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Bakın o hani taş devri falan filan var ya milattan önce onlar yok. Bu nedir? İslamiyet öncesi Türk devletlerinden başlayan konulardan itibaren başlayabilirsiniz. Onları bakın o kitapları bulursanız onlardan da çalışabilirsiniz değerli dostlarım. Hiç şu anda başlamamış olan birisi, başlamış olan birisi ise dediğim gibi bu yönlere ağırlık verecek ve tekrar önemli ama sorulardan tekrar edeceğiz. Lütfen bakın tarih biraz nankördür. Siz tekrar yapmazsanız o da sizi unutur, siz de onu unutursunuz. Bunun için lütfen tarihten soru çözün. Hangi sorularınız yanlış bakıyorsun? Ha, tamam, bu soru nerenin konusu? İslamiyet öncesi Türk dünyasıymış. Tamam, kalkıp oraya çalışıyorsunuz. Bir de konunun içine girin. Konu çok geniş ya. O alandaki bölüme çalışacaksınız. Böylece sizin için tekrar olacaktır. Kalkıp komple tarihi al, masaya yatır kitapları. Hepsini çalış. Yok öyle bir dünya. Buna gerek yok arkadaşlar. Evet, coğrafyaya gelelim arkadaşlar. 18 sorumuz var arkadaşlar.
Hemen şuraya söylemek istiyorum. Lise Türkiye coğrafyası dersi var arkadaşlar biliyorsunuz. Orada Türkiye coğrafyasını çalışacaksınız. Müfredat tamamıyla o arkadaşlar. KPSS'de sorulan sorular lisedeki coğrafyanın Türkiye coğrafyası ile alakalı arkadaşlar. Size iki tane konudan bakın Türkiye fiziki coğrafyasından soru çıkmıyor. Türkiye'nin ekonomik coğrafyasından soru çıkmıyor. Lütfen sizi yanıltmasın bu iki konu. Şimdi anlatacağım. Türkiye coğrafi konumundan 1-2 soru. Türkiye'nin yer şekilleri ve su örtüsünden 3-4 soru arkadaşlar. Bakın çok önemli değil mi? Toprak, doğa ve çevreden 1-2 soru. Türkiye'nin beşeri coğrafyasından 3-4 soru. Bakın. Ve tarım, hayvancılık ve ormandan 1 soru. Madenler ve enerji kaynaklarından 2-3 soru. Sanayi, turizm, ticaret, ulaşımdan 3-4 soru. Türkiye bölgeler coğrafyasından 1 soru, bazen 2 oluyor arkadaşlar. Türkiye'nin iklimi ve bitki örtüsü 1-2 soru çıkıyor. Şimdi bizim en çok neye ağırlık vermemiz lazım arkadaşlar? Türkiye'nin yer şekilleri ve su örtüsüne, daha sonra sanayi, turizm, ticaret, ulaşım. Bakın nerelere daha çok çalışacağınız burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Lütfen soru ağırlık durumuna göre çalışın. Evet, coğrafyayı bu şekilde size anlatmış oldum. Vatandaşlığa geliyoruz arkadaşlar. Vatandaşlıktan 9 tane sorumuz var arkadaşlar. Hukuka giriş, anayasal gelişmeler, genel esaslar, temel haklar arkadaşlar. Buradan 1, 2 veya bazen 3 soru çıkıyor arkadaşlar. Genel itibariyle 7, 8 ya da 6 soru arkadaşlar. Ama genel itibariyle 6'nın üzerinde yasama, yürütme, yargı ve idari yapıdan çıkıyor. Bu anlamda lütfen vatandaşlar çalışırken buna dikkat edin arkadaşlar. Ve son aylara bırakmamız lazım vatandaşı. Şu anda vatandaşlar harıl harıl çalışıyor, bir bırak. Hayır, hayır, hayır. Vatandaşı son aya bile bırakabilirsin arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü vatandaşlık zaten bakın araştırmışsınızdır. 10 video neredeyse var değil mi? Tüm vatandaşın konularıyla ilgili. Onun için vatandaşı son aya da bırakabilirsiniz. İnanın bir hafta ya da 10 günde bitirirsiniz zaten vatandaşlığı. Onun için şu anda zorlandığınız derslere yoğunlaşın, onları parçalayın arkadaşlar. Harika olacak inşallah. Evet. Şimdi güncel bilgilere gelelim. En çok sevdiğim konulardan birisi arkadaşlar. 6 soru çıkıyor. Güncel olaylar, genel kültür bilgisi, uluslararası örgütler arkadaşlar, milli sporcular ve vefat edenler, ulusal önemli olaylarımız, tarihi şahsiyetler çıkıyor. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar biliyorsunuz ben her hafta cumartesi günü dedim ki size akşam Güncel bilgiler soruları paylaşacağım değil mi? Şimdi bu şu anda benim güncel bilgilerle ilgili 6 tane video paylaştım. Lütfen bu 6 tane videoyu tek tek izleyin arkadaşlar. Onların o notlarını çıkarın. Yazın, çizin şuraya, duvara, muvara. Bakın lavabonun girişine bile asmanızı istiyorum. Lavaboda geçireceğiniz 5-6 dakikayı bile elinizi yıkarken falan aynanın önünde olsun arkadaşlar. Bir iki soruyu oradan da ezberlemiş olursunuz. İyice pekişir. Lütfen hiçbir vaktinizi boşa geçirmeyin. Ve lütfen güncel bilgiler sorusuna da şu yaklaşım tarzıyla yaklaşmanızı istiyorum. Genel kültür ediniyorum lan. Ben kültürlü biri oluyorum. Bu anlamda yaklaşırsanız daha güzel olur. Ve lütfen hani kitap falan gerek yok. Bu araştırmaya girmenize gerek yok. Ben her hafta 30 soru, 35 soru, geçen gün 13 soru paylaştım ama o sadece salgın hastalıklarla ilgili dedim. Bu salgın hastalık şu anda var. Onunla ilgili çıkabilir. Bu arada bir şey söylemek istiyorum değerli dostlarım. Bakın ben güncel bilgilerde sizin için çok uğraşıyorum. Yazıya döküyorum. Hani bazen diyorlar ki lütfen şeyde ekranda olsun, oraya tıkla geçsin falan. Vallahi arkadaşlar her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Ben de o şekilde belirlemişim. Böyle insanların gözüne daha çok iyi giriyor. Ben şahsen vallahi böyle ders çalıştığım zaman daha çok benim hafızama yerleşiyordu. Ama böyle hazır matbaa baskısı, bilgisayar yazısı beni fazla etkilemiyor. İnanın arkadaşlar bakın benim yazıcım var, bilgisayarım var, her şeyim hazır. Ben isteseydim bunu Excel'den, Word'dan çok da iyi biliyorum. Bunların hepsini hazırladım. Bir tık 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 hemen yapardım. Ama sizin için böyle daha iyi olacağını düşündüm. Ve şuraya gelelim. Bunları nereden edineceksiniz arkadaşlar? Bunların tek tek fotoğrafını çekeceğim. Instagram hesabımdan da ana ekranda paylaşacağım arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız gelsin Instagram'dan, oradan kendine ekran fotoğrafını alsın arkadaşlar. Telefonunda durur. Ya da çıktısını alıyorsa alsın. Çıktısını almıyorsa bile telefonunda durur. Hep böyle yanında değil mi değerli dostlarım? Hadi bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bu arada lütfen videoyu da beğenmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz, beğenmediyseniz tamam şey yapmayın. Kendinize çok çok iyi bakmanızı istiyorum. Kalın sağlıcakla. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar diliyorum.